Torunları nerede diyen insanlara bir cevap olsun diye buradayız. Polisimize kalkan elleri, polisimize kalkan elleri kendilerine çevirip de polisi haksız göstererek burada eylem yapan arkadaşlara karşı biz de polisin yanında demek için buradayız. Camilerimize girip herhangi bir bizim dinimize karşı laf edenlerin sosyal medyada bizi kışkırtanlar için biz adam gibi gelip burada tekbir çekip imanımız için burada olduğumuzu belirtmek için onlar polisimize söz verdik. dokuzda burada olacaktık ama yedide onlardan önce geldik. Tekbirimizi çektik ve tekbir çekerek yine gideceğiz. Biz hepimiz iman birliği için buradayız. Hepimiz Osmanlı'nın torunlarıyız değil mi arkadaşlar? Beyler, beyler. Dinleyin arkadaşlar.
Ve bizim burada bulunmamızın tek nedeni şu. Biz buraya gelip hiçbiriyle kavga etmek, hiçbiriyle sözlü sataşmaya girmemek için. Vatanın gerçek sahipleri kim? Vatanın gerçek sahipleri kimdir biliyor musunuz? Vatanına sahip çıkan, vatanına hiçbir şekilde zarar vermeyen kişilerdir. Oradan gelip de A, A'nın dükkanını, B'nin dükkanını parçalayalım değil. A'ya gidelim, B'ye gidelim değil. Bizim tek amacımız burada vatan sahiplerini, gerçek sahiplerini burada belli etmektir. Polisimiz de bizimdir, dükkanımız da bizimdir, camimiz de bizimdir. Her şeyi biz saygılı bir şekilde buradayız. Ve tek bir imanla, tek bir güçle buradayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Konuşma, konuşmaya devam mı? Konuşmaya devam mı? Yok yok gerek yok. Konuşmamız bitmiştir. Teşekkür ederiz.